Herkese merhaba. Bugün şahane ayvalı, kuş üzümlü, tarçınlı bir turta yapacağız. Hadi başlayalım. İlk olarak yumurtamızı ekliyoruz. Tereyağımı ilave edeceğim. Sütü ekliyorum. Pudra şekerimi ilave ediyorum. Vanilyamı ekliyorum. Gördüğünüz gibi hem unumu bir yerde saklayıp hem de aynı şekilde eleyebiliyorum. Unu eleyerek kullandığımızda hem unumuz böyle havalanıyor hem de böyle topak topak olmadığı için hamura güzel bir şekilde yayılırken bize kolaylık sağlıyor. Tüm malzememi spatula ile öncelikle bir karıştırıyorum. Sonra özellikle elimizle yoğuralım. Çünkü el ısısından da yağ yumuşuyor ve çok daha kolay bir şekilde ürünler birbirine karışıyor. Hamurumuzu toparladık. Turta hamurumuz hazır. Şimdi hamurumuzu açacağız ve kalıplarımıza yerleştireceğiz. Normalde biliyorsunuz turta hamurlarını biraz buzdolabında bekletiyoruz dinlenmesi için ama soğuk su koyduğum merdanemle açacağım için bu şekilde bekletmeme gerek kalmıyor. Direkt soğuk su dolu merdanemle açarak hamurumu kullanabilirim. Merdanemin aparatları sayesinde şu an hamurumu hiç ölçmeden direkt 6 mm açabiliyorum. Biliyorsunuz bu aparatları aynı zamanda kurabiye kalıbı olarak da kullanabiliyoruz. Kurabiye kalıplarım sayesinde de yuvarlaklar keseceğim. Hamurumdan açtım, turta hamurumdan. Bu arada yeni kalıbımızdan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Gördüğünüz gibi kenarları şahane. Çok güzel turtalar yapacağız bununla. Açtığım yuvarlağımı yerleştiriyorum. Diğerlerini de aynı şekilde tamamlayacağım. Yeni silikon kalıbımızla tatlı tarifler yapabileceğiniz gibi tuzlu tarifler de yapabilirsiniz. Nasıl tatlı turtalar yapıyorsak tuzlu kişler, sebzeli kişler de yapabiliriz. Hamurlarımın ortası kabarmasın diye bıçağımın ucuyla böyle hafif hafif dokunarak delikler açıyorum. Sadece hamurun tabanına. Öncesinde hamurumu biraz pişireceğim. Orada iç harcımı hazırlayacağım ayvalı ve sonrasında iç harcı ekledikten sonra tekrar son pişirmeyi yapacağım. İç harç için ayvalarımı soyuyorum. Ayvalarımı küçük küpler halinde doğruyorum.
Tavama çok az bir yağ damlattım ayvalarımı sotelerken. Üzerine toz şekerimi ilave ediyorum. Toz tarçını ilave ediyorum. Suda daha önceden beklettiğim kuş üzümünü ilave ediyorum. Ayva tatlısında daha çok böyle aromatik, işte karanfil olur, tarçın olur. Biz de tarçın koyduk ama kuş üzümünü belki biraz farklı bulabilirsiniz. İçinde böyle nasıl üzümlü kekini yerken üzüm ağzınıza geldiğinizde böyle yumuşak ve güzel bir tat bırakır ya. Ayva tatlısında da kuş üzümü aynı etkiyi yaratıyor. Mutlaka denemenizi öneririm. Tart kalıplarımızı önden yarı pişirdik. Şimdi iç dolgusunu koyacağım ve tekrar pişirmek için fırına atacağım. Ayvalı iç harçlarımızı doldurduk turtalarımızın. Şimdi tekrar fırına gidiyor. Ayvalı, kuş üzümlü turtalarımız hazır. Çok lezzetli oldu ama şu anda tabağa alamıyorum, sıcaklar. Biraz ılındıktan sonra kalıplarından çıkartıp servis tabağıma alacağım. Ve soğuduktan sonra sizler de servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.